Production
Türkiye tarihinde çeteler her zaman var olmuş ve iktidar ayırt edilmeksizin her siyasi dönemde bir yerlerde etkisini göstermiştir. Tarihimize baktığımızda Doğu Karadeniz ve Karadeniz, Kıbrıslı Türk suç örgütleri, Kürt suç örgütleri, Anadolu bölgesinde etkin olanlar ve Avrupa çapında Zaza suç örgütleri şeklinde sınıflandırabiliriz. Bugün sizlere Kürt suç örgütlerinden Baybaşin aşiretini anlatmaya çalışacağım. Yol arkadaşınız Rodi başlıyor. Bir zamanlar Avrupa'nın en tehlikeli adamları olarak anılan bu aşiret güçlü aile bağlarıyla öne çıkıyor ve diğer yapılanmalar arasında dikkat çekiyordu. Öncelikle bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Sait Baybaşin bir aile birliği kurarak suç faaliyetlerine Baybaşinler olarak ilk adımını attı. bin dokuz yüz otuz beş doğumlu bu isim bin dokuz yüz altmış dokuz yılında hayatını kaybedecekti. Sait Baybaşin'in yerine küçük kardeşi Halo lakaplı Mehmet Şerif Baybaşin geçip yeni başlayan geleneği sürdürecek gibi duruyordu. bin dokuz yüz yetmişlerin başında ailenin reisi olan Mehmet Şerif, ağabeyi Said'in aksine sadece afyon kökü ve tohumu satmıyordu. Ufku daha geniş olan Mehmet, Baybaşinlerin adını daha büyük çevrelere duyurmaya kararlıydı ve ilk olarak afyon kökü satmanın kârı düşük olduğuna karar verip Lice'de izole bir köyde amatör bir laboratuvar kurdu ve burada afyondan gizlice bazmorfin yani eroinin ham maddesini elde etmeyi başardı. İzole laboratuvarlarında eroin üretmeye başlayıp örgütünü İstanbul'a kadar yayılmasında etkin bir karar mekanizması olacaktı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Mehmet Şerif Baybaşin'in yeğeni olan, daha sonralarda ise Avrupa'da Escobar olarak anılacak olan Hüseyin Baybaşin on bir kilogram uyuşturucu maddeyi İstanbul'a taşırken yakalandı. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz seksen dörtte Hüseyin Baybaşin sahte pasaport kullanarak uluslararası uyuşturucu kaçakçılığı yaptığı gerekçesiyle Birleşik Krallığın Dover kentinde tutuklandı ve on iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Cezasını çekmek üzere Birleşik Krallık'tan Türkiye'ye gönderildi ancak bin dokuz yüz seksen dokuzda serbest bırakıldı.
altı Mayıs bin dokuz yüz seksen sekizde Mehmet Şerif'in oğlu Nizamettin Baybaşin'e ait olan ve deniz yoluyla İtalya ve Hollanda'ya gönderilmek üzere İstanbul'da iki yüz on altı kilogram eroin ve sekiz yüz altmış gram haşhaş ele geçirildi. Mehmet Şerif bin dokuz yüz yetmişlerin başından seksenlerin sonuna kadar aileye liderlik etti ve Avrupa'da giderek ünlenen yeğeni Hüseyin Baybaşin'i halefi olarak atadı. Hüseyin Baybaşin Türkiye'de kamu düzenini sarsan Kısmet'in bir gemisi kazasından sonra özellikle ünlendi. Brisco destekli Türk sahil polisi tarafından kuşatılan ve iddiaya göre Türkiye'ye kaçırılmak üzere üç bin yüz kilogram baz morfin taşıdığı iddia edilen Kısmet'in bir, bin dokuz yüz doksan iki yılında mürettebatı tarafından batırıldı. Polis sorgusunun ardından Baybaşin'den emir aldığını itiraf eden kaptan gemide uyuşturucu bulunduğu iddialarını kabul etmeyecekti. Karaçi'den dönen Kısmet'in bir, bir süredir Türk Narkotik Şubesi tarafından etiketlenmişti. Polis müfettişlerine göre gemi malları Karaçi'den Türkiye üzerinden Avrupa'ya ihraç edecekti. bin dokuz yüz doksan dört yılında Hüseyin Baybaşin kardeşi Abdullah Baybaşin'e katılmak için Birleşik Krallık'a kaçtı ve sığınma başvurusunda bulundu. doksan beş yılında ruhsatsız silah ticareti yaptığı gerekçesiyle Rotterdam'da tutuklandı. Bu olay sonrası Hüseyin ve Abdullah Kuzey Londra'ya taşındı ve üs olarak Amsterdam'ı seçtiler. bin dokuz yüz doksanların sonlarında Baybaşin kardeşler Avrupa'ya eroin kaçakçılığı yaparak bir servet kazandılar. Baybaşinler İngiliz İçişleri Bakanlığı tarafından Avrupa'nın en tehlikeli kardeşleri ilan edildikten sonra M I sekizin kara listesine alındılar. Hüseyin Baybaşin bin dokuz yüz seksen sekizden iki bin ikideki yargılanmasına kadar aileyi yönetti ve bu yargılanma müebbet hapisle sonuçlandı. iki bin ikiden on ikiye kadar aileyi gönülsüzce yönettiği söylenmekteydi. Ancak on ikiden sonra liderliği cezasını çektikten ve hapisten çıktıktan sonra inzivaya çekilen kardeşi Abdullah Baybaşin'e devretti. Abdullah Baybaşin kalabalık bir ailede aktif bir ergenlik geçirdi ve yirmili yaşlarında uyuşturucuyla ilgilenmeye başladı. bin dokuz yüz doksanlarda kardeşleri gibi o da Avrupa medyasının gündemindeydi. Abdullah Baybaşin iki bin altı yılında eroin kaçakçılığından suçlu bulunup hapse atıldı ancak yirmi iki yıl hapis cezasına çarptırılmasına rağmen iki bin on bir yılında Belmarsh'ta serbest bırakıldı. iki bin on iki yılında Birleşik Krallık'tan Türkiye'ye geldi ve Ankara Esenboğa Havalimanı'na indi. Abdullah Baybaşin daha barışçıl bir yaşam tarzı benimsedi ve Diyarbakır şehir merkezine yakın bir yere yerleşti. Mayıs iki bin yirmi dörtte Baybaşinlere sadık bir uyuşturucu kaçakçısı olan Kürt gangster Tekin Kartal'ın öldürülmesinden sonra Baybaşin ailesinin olası misillemesi Türk medyasında oldukça yer almıştı.
Baybaşin ailesinin serveti bugün hala çok fazla tartışma konusu. bin dokuz yüz doksan sekizde o zamanki aile reisi Hüseyin Baybaşin'in kişisel servetinin dokuz milyar sterlin, enflasyona göre bugün yirmi milyon sterlin civarında olduğu tahmin ediliyordu. Aynı yıl Baybaşin ailesinin toplam varlıkları otuz sekiz milyar sterlin, o da bu zamanda seksen dört nokta beş milyar sterline denk geliyor. Ancak bunlar tabii ki tartışmaya açık konular. Abdullah Baybaşin ailesinin medyada iddia edildiği kadar zengin olmadığını ve ortalama bir Diyarbakır ailesi kadar servete sahip olduğunu savunuyordu. Baybaşin mevcut servetinin tamamını bin dokuz yüz seksen yedide İstanbul'da kurduğu bir inşaat şirketinden kazandığını, iki binli yıllardan sonra uyuşturucu kaçakçılığından elde ettiği gelirin ise devlet tarafından müsaade edildiğini iddia etti. Ancak Hollanda polisi tarafından bin dokuz yüz doksan sekizin sonunda yayınlanan bir raporda taşınır ve taşınmaz tüm malların Baybaşin üyesi olan ancak onlarla hiçbir bağlantısı olmadığı görülen onlarca farklı kişiye satıldığı ve bu nedenle devletin mallara el koyamadığını belirtildi. iki binli yılların başında Avrupa ve Amerika kamuoyu o dönem ailenin reisi olan Hüseyin Baybaşin'den defalarca Avrupa'nın Pablo Escobar'ı veya Avrupalı Escobar olarak söz etti ve yorumcular tarafından güçlü aile ilişkilerinden sık sık bahsedildi. İngiliz savcı Robin Plummer, Hüseyin Baybaşin ve ailesiyle ilgili şu açıklamayı yaptı. Onu sekiz ay boyunca izledik. Sanki The Godfather filmini izliyorduk. Her gün yeni biri gelirdi ve ilk yaptıkları şey Hüseyin Baybaşin'in elini öpmek olurdu. Baybaşin ailesi İngiltere'deki diğer mafyaları yıllarca terörize etti. Baybaşin ailesi bir zamanlar Türkiye'nin en popüler mafya dizisi olan Kurtlar Vadisi'nde de yer almıştı. Rodi'den bu haftalık bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.